Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Roblox R elli biri inceleyeceğiz. Yalnız arkadaşlar bir duyurum var size. Telefonu sıfırladık. Telefon yani arkadaşlar sıfırlandı. Nasıl böyle e, noob olduk ya. Bütün böyle Robux kazanacaktık. Yapacaktık, gittiler. Ama arkadaşlar yaradı. Hiç kasmıyor arkadaşlar. Bunu alıp kasmıyor. Şuna bakın ya. Ne güzel. Yaradı bence. Bak bu duyuruyu da Ezel'e söylüyorum. Ezel tabletini yap bunu. Şu kapıyı açın açın. Dolmuyor bu tablet. Lan! Lan niye kapatıyorsunuz ya? Sümük atıyorlar ya, sümük ya, sümük atıyor. Ha, açtım ki za. Uzaylı sümüğü mü olur ya? Oha! Yuh! Bu ne kardeşim? Oğlum. Çok deli ya. Allah çok sinir bozucu bir şey. Neyse arkadaşlar. Bu video burada bitmedi tabii ki de. Bakın şimdi arkadaşlar kapıya basacağım. Hiç donacak mı? Bilgisayarda da böyle oluyor yalnız var insan yani. Gizli bir yol vardı. Ben biliyordum. Çup çup yapma zamanı. Hoba al. Burada bir gizli yol var. Bakın. O, o, o. Giremedim. Heh. Burada ben daha demin öldüm ya. Burada da bir silah var mesela. Hı. Pervaneye değmeden yoksa ölüyoruz. Gönder yaratıkları. İşte bu kadar. Öldüler. Ama ben ne? Adam sinirden öldü lan. Adam sinirden öldü. Sinirde pışık pışık oldun ya. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bu video biraz uzun sürecek yani. on dakika olacak. Hiç on dakika video gelmiyordu bugüne kadar. Şimdi gelecek ama. Aç aç. Oo. S V D almış. Ben de biliyorum yerini. Bakın burada ah ah var. Bakın ah ah. Ne oldu lan? Oha oyun kastı lan. Ah. E, manyak Slenderman zaten. Kapıyı açmayın. Buradan Slenderman geliyor zaten. Buradan da ah ah geliyor. Doğar bu.
Ne oluyor lan? Bak doğdu. Ah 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 doğdu. Direkt de burada doğdu. Hey. Manyak. Hemen doğdular bak. Orada ama ben ne yapacağım? Bay bay de gününe. Bay bay. Lan ne güzel dökülüyor ya. Rahatlatıcı videolar gibi. Burada sümük atıyor bu. Hmm. Acaba bir şey olur mu? Aa, oluyormuş. <laughs> Karakterime bak, beş beter oldu ya. Bu karakteri beş... Lan! Demek ki bu böyle kullanılmıyormuş. Böyle kullanılıyormuş. Cup cup yapma zamanı. Granny Efendimiz burada mı acaba? Yok. Hı? Bak kafamı kapanıyordu. Acaba Jeffrey Killer yapabilir miyiz? Böyle bir şey. Yapamayız ya, zordur. Baba S V D'yi al. Alsana. Çantamdadır ha. Evet. Aynen dediğim gibi. Bak ya. Lan. Cezalısın. Ceza olarak cezan ölüm. Evet, büyük bir ceza oldu bence. Yani bu insanoğluna yetmez. Aha. Kaç. Kaç, hallederim ben. Kaç. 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 Ya. Bak direkt kaçarsın pışık pışık seni. Ölmüyor ki. Ben de ölüyor ama. Neredeyse aklını alırım. M dört A birim var. dört yüz on altı bilmem nesi var. Hmm, senin sonu görüşeceğiz Cuki Efendi. Cukilerin efendisi. Bak Cuki de gelmiş buraya. Sümük atıyordu ya. Ve iğrenç. <laughs> Cup cup yapma zamanı. Ah! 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 Allah belasını. Geberdik. <laughs> Tamam şimdi bedava Robux mu? Koronavirüsün çıkacağı benim adam inanılmazsınız. Ah! Gelmiş ya pislik. Bir kitap okutturmuyor. Ben kitap. <laughs> Ne oldu ezik? Ne oldu lan? Acaba Rocky denen yaratık mı öldü? Bence öldü. <laughs> Manyak. Manyak herif manyak. Manyak herif manyak. Manyak herif manyak. La çıkamam abi zattiler beni. Insertli kart. Acaba buradan yapsak kapanır mı lan? Merak ettim de. Kapanacak büyük ihtimalle. Bunun saçmalığı bu. Amacı bu. Hemen çıkacağım ama. Kapanmıyor lan. Değil mi? Kapanmıyor. Mantıklı biraz. Evet, en azından biraz mantıklı olmuş. Buradan ama kapanır değil mi? Evet, mesela bir arkadaşımız var. Troller sizi. Va, va, va. Lan, heyecandan telefonu tükürdüm. Va. Bunu alalım. Uhu! Jet gibi oynamalı. Uhu! Gönder yaradı gönder. Baba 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 baba. Abi oyun kastı lan. İşte yok oldu. <laughs> Sinire bak ya. Pışık pışık seni. Bakalım kaç saniyede doğuyor, doğuyor. bir, iki, dört, beş, yirmi beş, otuz, kırk, elli milyon, elli sekiz milyar, trilyon, iki milyar. iki milyar da doğdu. <laughs> Lan yok. Öldürdü mü? Dondini dondini seni. Dondini dondini geberisice. Ya ben bu maskeyi almak istiyorum ya. Nerede o? Ben bu maskeyi çok almak istiyorum ya. Bakın ya çok güzel ya. Bedava ama biliyorsun. Tövbe estağfurullah. Lan erkek adam onu mu giyer? elli milyon saniyede doğuyorsun. Zaten. Yaratıklarını da bile nerede çıkar diyor. Bir şok oldu. Değil mi? Pışık pışık seni. Bum. Direkt kapat. Neyse arkadaşlar. Bu video burada bitmesin.
E, bakın burada da bir yer var. Şu insan burada bir yer yok diyor ama aslında var. Hop. Hop. A V M'yi buradan alıyorduk. Bence hayır almıyorduk bence. Yanlış yerlere gidiyorum. Rastgele gidiyorum ya. Bir tane serverda adam full A V M almış. Bir de Robux'u var. Robux'un varsa herkes alır kardeş. Robux'lu herkes alır. Bak, kralların efendisi. Ve sadece krallar bulabilir. Ben çıkışı arıyorum. Aa bakın A V M'yi bulduk. Nasıl buldum hiçbir fikrim yok. Rastgele salladık işte ya. Allah! Oldu lan. A V M coştu. Ne çıkışı bulabilirsem. Collet olacak da. Sanmıyorum. Collet olacağını. <laughs> Collet ne ya? Ne oluyor acaba? <laughs> Hadi bakalım acaba. Vallahi buldum. <laughs> Bazen buradan geçilebiliyor bakın şimdi. Bakın. Bakın. Bakın geçtim. <laughs> Bir daha bu kapıdan böyle geçebilirsiniz. Aha, tüm sır burada. <laughs> Hmm, çok basit bence bu şu an. Çok güzel ya. Oh mis ya. Hayatta ne güzel. Yaratıklar yok, bir şey yok. Oh be. Ama ne yapacağım? Gebereceğim. Nasıl yaptım lan ben onu bu arada? Neyse arkadaşlar, bu videoyu umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın lan, yoksa Osmanlı tokadını atarım. Lan Allah seni kahretsin. Ayvayı yedik galiba. Gel sana bir sarılayım kardeş. Allah senin belanı vermeye. Bak sen yine geldin bu. Allah senin belanı vermeyi. Bay bay arkadaşlar, like.